Herkese merhabalar. Evet sevgili arkadaşlar, yeni yorumla karşınızdayım. Evet sevgili ikizler ve yükselen ikizler, artık yavaş yavaş bir Eylül ayına giriş yapacağız. Son bir gün, şimdiden tüm Eylül ayının, yani sonbaharın ilk ayının herkese güzellikler getirmesini diliyorum arkadaşlar. Şimdi sevgili ikizler, evet arkadaşlar, dileğinizi tutun ve yükselen ikizler. Evet sevgili arkadaşlar, şimdi çok güzel, hem Jüpiter'den güzel bir etkiyle güzel bir aya giriş yapıyorsunuz. Öncelikle aşk hayatınız bir kere çok aktif bir şekilde ve çok heyecanlı bir günlerin başlangıcına girmiş oluyorsunuz sevgili ikizler ve yükselen ikizler. Arkadaşlar tabii e, hayatımızda birilerinin olması, bizi mutlu etmesi tabii çok güzel bir şey. E, bazıları için tabii hayat yalnızlık zulüm olabilir. Bazıları için tam tersine yalnızlık belki de iyi gelebilir. Yani sizin tabii e, bir yalnızlık seviyeniz yani neyse artık ilişkilerde bunu kendi kendinize tabii şey yapmanız lazım. Neticede insanlar belli müddet sonra yalnızlığa da alışabiliyorlar. Şimdi sevgili ikizler, öncelikle arkadaşlar bir bakın ilk gördüğüm sembolü size söyleyeyim. Bir koç sembolü ve bir balık burcu sembolü var. Pardon, boğa sembolü, koç demeyelim. Yanlış olur. Bir boğa burcu sembolü ve bir balık burcu. Şimdi bu belki de tanışma ihtimaliniz ya da şu an hayatınızda olan kişilerin e, burçları olabilir ya da yükselen burcu olabilir. Şimdi biri para, tabii birisi balık. Yani balık duygusal, bir o kadar sanat ruhu olan, belki de hayatınıza girecek kişi ya da olmayan her balık sanatçı ruhu olacak diye bir şey yok. Ama balıkların e, arkadaşlar ben e, gördüğüm tabii yani böyle artık araştırmalarım ve boğa burcuyla da ilgili tabii yaptığım araştırmalar, yani ikizlerle anlaşır mı, anlaşmaz mı? Tabii balık ikizler bir nebze anlaşır. Boğayla da tabii anlaşabileceği yönler var. Yani iyi bir şekilde ortak nokta bulunursa bence anlaşılabilir. Ama ikizler burcu tabii çok hareketli. Sevgili ikizler, bu temponuza bunlar tabii ayak uydurabilirlerse belki bunlar şu an flörtünüz ya da birlikte olmaya namak kalmış olan kişiler de olabilir.
Yani bir analiz tabii yapacaksınız. Ama burada çok güzel bir sembol var. Tabii at sembolü. Ve bu arkadaşlar tam Boğa burcunun olduğu yerde çıkmış. Şimdi bu şu anlama gelir. Bu kişiden gelebilecek güzel bir murat ya da güzel bir, bu kişi sizin belki de hayatınıza çıkabilecek güzel bir nasip muradınız olabilir. Şimdi insanlar bazı şeylerin geç farkına varıyor. Hani bir ilişki içerisindeler ama birbirlerine karşı duydukları sevgiden bir haber olan kişiler de var. Belki de hayatınıza böyle birisi girebilir sevgili ikizler. Ama ikizlerin evlenme ihtimali bu yıl, ben şöyle bir derecelendirme yaparsam yüzde yetmiş diyebilirim arkadaşlar. Çünkü e, tabii ikizler de böyle yalnızlığı çok seven bir burç değil. Ama hayatını iyi bir şekilde yalnızca da idame edebilir. Ve çok ikizler burcundan çevremde böyle birisi var. Şimdi ilişkiler konusunda çok böyle kafanızın karışacağı bir dönem. Bir yandan ailenizin şeyleri olacak. Bazı böyle sizin ilişkilerinizle ilgili söylemleri olabilir sevgili ikizler. Hani şu kişi sana uyar, şu kişi uymaz. Biraz diyeceksiniz, bak ben kararımı kendim veremiyor muyum? Ama bazen de bazı kişiler gerçeği göremiyor. Yani belki aileniz bu anlamda size bir yolda gösterebilir. Burada bir yalnız yolunuz var sevgili ikizler. Bir yere gideceksiniz ama bu belki bir yurt dışı olabilir. Sembolik olarak gördüğüm bu. Yani yurt dışı ile ilgili bazı konular devrede olabilir. Bir de burada şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Ardı ardına böyle balıklar çıkmış. Ve burada bir kova sembolü var. Kova burcundan birisiyle de bir ilişki durumunuz olabilir ya da yeni tanışabilirsiniz. Ya da bu kişiyle eğer iş durumunuz varsa bu kişi size çok faydası olabilir. Şimdi bir hedefiniz var ama burada kova sembolünün olduğu yerde bir bayrak çıkmış arkadaşlar. Yani bu kişiyle aranızda bir soğukluk oldu mu ya da bir şey oldu mu aranız düzelebilir bu kişiyle. Düzelme ihtimali yüksek. Burada bir de silah sembolü çıkmış. Evet, bir şeyden bir şeyin ortaya çıkabilir. Ya bu kişiyle ilgili ya da diğer kişilerle ilgili de olabilir. Burada iki kişinin böyle konuşmasını görüyorum bir de sevgili ikizler. Siz birisiyle de çok önemli bir konuyu konuşacaksınız. Belki aile üyelerinizden biri.
Çeşme sembolü çıkmış. Şimdi para konularına tabii geleceğim. Önce ilişkilerimi bitirelim arkadaşlar. Sizin birisiyle bir özel buluşmanız olacak. Ama bu özel buluşmadan sonra çok farklı bir döneme de girebilirsiniz. Yani böyle bir şeyiniz değişebilir, bakış açınız değişebilir. Belki de bu kişiyle yapacağınız konuşmadan sonra. Evet, bir araba sembolü görüyorum. Araba falan bu tarz şeyler alabilme ya da kimileri belki, belki bir sürücü belgesi de alabilir. Eğer böyle bir şeyleriniz varsa araba ile ilgili. Ama araba alabilme ihtimaliniz yüksek. Burada araba sembolü çünkü var. Şimdi ben doğum haritanıza baktığımda sevgili ikizler, tabii para harcamalarınız e, bu dönem çok pahalı bir şeyler alabilirsiniz kendinize. Dediğim gibi araba olabilir. Araba bildiğiniz gibi pahalı bir şey. Ya da başka bir eşya, kimileri evini yenileyebilir, kimileri farklı bir eve taşınıp buna masraf edebilirsiniz biraz. Bu tarz şeyler karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Bakın ilginçtir ki kova sembolü iki defa çıkmış burada. Bu kova burcu kimse bununla ilgili bir şey olabilir. Ama önemli bir gelişme olacak. Çünkü onun olduğu yerde bir balık da çıkmış. Bu kişiden gelebilecek bir nasibiniz de olabilir. Yani bu kişi nasibiyle de gelebilir. Ve şöyle söyleyeyim. Bu kişinin isminin içerisinde U harfi ya da Y harfi olabilir. Bir de burada kuş çıkmış arkadaşlar. Bir yerden haber bekliyorsanız bakın işle ilgili. Bunlar tabii arkadaşlar bir Eylül ve bir Eylül'den yedi Eylül'e kadar ki hafta, yani şeyin ilk haftası çok önemli, çok önemli etkileri alacağınız bir hafta. Çünkü geçtiğimiz aylarda bu yeni ay ve dolunay, önümüzde de bir dolunay olacak ve bu dolunayın tabii etkisi de bir muazzam olacak. Şimdi bu arkadaşlar ay tutulması tabii hangi burçta gerçekleşecek? Onunla ilgili de bilgi kısa vereyim. Şimdi bu balık burcunda gerçekleşeceği için yedi Eylül'de kanlı bir ay olacak. Çünkü e, tabii yedi Eylül ay tutulması önemli bir tutulma arkadaşlar. Çok e, önemli değişimlerin olabileceği bir dönem olacak. Zaten şurada çok fazla bir şey kalmadı. sekiz gün bir şey var. Ve e, tabii bu e, durum, bir de şunu da belirtmem gerekiyor. <clears throat> Bu durumda tabii e, Türkiye'den tabii izlenebilecek e, şeyler var. Yani ay tutulmasını tabii dünyada çok farklı şekilde e, görülüyor bu. Türkiye'den belli noktalardan e, çok iyi şekilde görülebilecek. Şimdi Eylül ayı tabii ki artık sonbaharın tabii bildiğiniz gibi bir girişi arkadaşlar. Tabii kimi illere göre sıcak olabilir. Hala insanlar yazın şeyini hissedebilirler.
Şimdi bu balık burcunda gerçekleşeceği için özellikle ilişkilerimizde çok e, duygusal bir e, süreçten geçecek ve birçok burcu da etkileyecek bu. Şimdi size olabilecek etkisi sevgili ikizler, bir kere şunu söyleyeyim, çok hızlı kararlar vermemeye çalışın. Abi ikizler pratik zekalı insanlar, hızlıca bir şeyleri halledebilirler, hızlıca karar verebilirler. Ee, çok fazla bir şeyleri takmadan da karar verebilirsiniz ama kararlarınız çok önemli ilişkilerle ilgili. O yüzden şimdiden söyleyeyim, önümüzde bir hafta var ve bu bir hafta boyunca bunları yapacağınız, vereceğiniz kararları çok iyi düşünmeniz gerekiyor. Özellikle bakın burada Kova burcu var, Balık burcu var ve Aslan da var bu arada. Onu da söylemeden geçemeyeceğim. Sevgili ikizler bir Aslan burcu. Şimdi Aslan burcuyla tabii anlaşır mı? Anlaşır ama e, Aslan'la bir yarış haline girmemeye çalışın. Çünkü karşıdaki kişi biraz daha arkadaşlar şey olabilir. Yani bu kişi çok belirli çıkmamış. Yani belki siz anlayamay- anlamayabilir. Belki de bir ego savaşı olabilir aranızda. Ego savaşı derken ne anlama geliyor diyeceksiniz şimdi. Yani kişiler birbirlerine karşı tavırları, birbirlerine karşı sergiledikleri tabii buradaki davranışlar ve bunun arkasına tabii sığınılıyor. Nasıl sığınılıyor? Yani bir şey oluyor, üste çıkılmaya çalışıyor. O yüzden e, bu anlamda bu şeylere girmemeye çalışın ama sadece bu kişi için söyledim. Sevgili ikizler. Şimdi balık burcunun etkisi tabii bizim aşk hayatımızı çok önemli şekilde etkileyecek ve bu dolunay tabii kanlı ay. O yüzden dolunaylarda arkadaşlar yanlış kararlar vermemeye çalışın. Elinizden geldiği. Şimdi para konularına gelecek olursam, para konularında sevgili ikizler harcamalarınızı tabii mümkün mertebe dengeli yapmaya çalışın. Bu dolunayda dediğim gibi dolunaydan önce de pahalı bir şey alabilirsiniz. Böyle bir ev tadilatıdır, değişim, kendinizle ilgili bir estetik değişim ya da kilonuz artabilir ya da e, benim öngörüm kilonuzun çok fazla artmayacağı yönünde. Yani ikizlerin öyle kolay kolay çok duba gibi olmaz ikiz burç, ikizler burcu. Burada yalnız arkadaşlar bir sekiz e, sayısı var. Şimdi önümüzdeki tabii bu dolunaydan sonraki sekizini de işaret edebilir. Yani bu parasal yönden çok e, sağlam durabileceğiniz bir günde olabilir. Yani bir dönemde olabilir. Burada bir ağaç da çıkmış. Ağaç sembolü bildiğiniz gibi iyiliği işaret eder. Yani zamanında yaptığınız şeylerin önümüzde tabii bir meyvesini yiyebilirsiniz. Hala yememişsiniz şimdiye kadar söylediklerim.
Hala olmamışsa bunların birçoğu tabii hepimizin bildiğiniz gibi hayatımızı yöneten bir bilincimiz ve bir bilinçaltımız var ve, ve bilinçaltımızı tabii çok iyi şekilde programlamamız gerekiyor arkadaşlar. Çünkü neyi ekiyorsak onu biçiyoruz ve onlar hayatımızda ortaya çıkıyor. O yüzden düşüncelerimize çok dikkat edeceğiz sevgili ikizler. Şimdi ailesel konularda tabii evli olanlar için şunu söyleyebilirim. Bu ay tutulmasında sakın ola ki arkadaşlar yanlış böyle tartışmalara girmemeye çalışın. Çünkü bunların tabii yeni, yani dolunaylarda daha doğrusu biraz ters etkisi olabilir. O yüzden bunlara dikkat etmeye çalışın. Tabii aileler arasında bir para alışverişi, eşler arasında böyle bir şuraya bu para harcamalıyız, çocuğumuzun eğitimine mi gitmiş olması lazım. Bunlar biraz sizi yorabilir bu anlamda. Biraz tabii bir bütçe planını çıkarmanız gerekiyor sevgili ikizler. Bekarsanız zaten bunları duymamış olun. Yani bekarlar için değil. Ama bekarlar için şunu söyleyebilirim. Yeni tanışma şeyleriniz çok heyecanlı olabilir. Bakın özellikle bu saydığım balık, kova, aslan, boğa burcu. Bunların şöyle söyleyeyim sevgili ikizler, muhtemel yani hatta burada A harfi var. Zaten ikizler sembolü de var bu arada. Kendi burcunuzdan birisi de olabilir. Ve bir hedefiniz var sevgili ikizler. Bu hedefiniz gerçekleşene kadar çok sıkı çalışacak ikizler burcu. Kesinlikle vazgeçeceğinizi düşünmüyorum zaten. İkizler burcu kolay kolay vazgeçen bir burç değil. O yüzden siz konforunuzu çok daha fazlasıyla düşünüyorsunuz. Yani bir şeyler olsun ama kaliteli olsun. İkizler kafası budur. Ben çoğu gördüğüm ikizlerde bu var. Yani çok iyi şekilde analiz ederler ve oluyorsa sıradan olmasın ama en sağlam olsun. Evet sevgili ikizler, çok güzel nasipleriniz var. Burada yalnız bir kalp de var arkadaşlar. Yani size karşı boş olmayan birisi var. Ama bu size dediğim gibi bu dolunayda da karşınıza çıkabilir bu kişi. Bir iki gün sonra da çıkabilir. Hiç belli olmaz ama size açılacak birisi olabilir. Benden demesi. Üzerinizde çok göz var. Bunlara da biraz dikkat edin. Dediğim gibi koruma dualarını okuyacaksınız sevgili ikizler. Evet arkadaşlar, şimdi tabağımıza da bir bakalım. Yavaş yavaş açılımı sonlandıralım. Benim güzel enerjilerim güzel ikizlere gitsin. Şimdiden dileğinizi tutun sevgili ikizler. Evet, dileğiniz oluyor arkadaşlar. Şimdi Bakın burada şöyle söyleyeyim. L harfi çıkmış. Bir de bir böyle şey çıkmış arkadaşlar. üç sayısı var. Oğlak sembolü de var yalnız burada. Evet. Bir oğlak burcundan birisiyle de ya tanışacaksınız ya da bu kişi hayatınızda şu an olabilir. Bununla ilgili de bir gelişme olabilir ama siz bir yerden çok toplu bir para alabilirsiniz sevgili ikizler. Yani bir para geçecek elinize. Bunu çok iyi değerlendirmeye çalışın. Dışarıya da gene yolunuz var. Ayakkabı çıkmış. Yani bir yerden bir misafir gelebilir size. Uzak bir yerden. S harfi çıkmış. Bu da ismin içerisinde olabilir. Evet arkadaşlar. Teşekkür ediyorum yorumu dinlediğiniz için. Biraz uzun bir yorum oldu. Şimdiden güzel bir Eylül ayı, güzel bir dolunay geçmesini diliyorum şimdiden. Haftaya görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Hoşça kalın. Kanala destek vermeyi unutmayın. Görüşmek dileğiyle diyorum.